Merhaba arkadaşlar, ben Reyhan. Bugün soru cümlelerinde vurgu konusunu ele alacağız. Öncelikle Türkçe'de soru cümleleri nasıl oluşur ona bakalım. İki çeşitte oluşturabiliyoruz bunları. Birinci olarak soru sözcükleriyle kurulan soru cümleleri var. İkinci olarak soru ekiyle kurulan soru cümleleri var. Soru sözcüklerinden kastımız ne? Hangi sözcükler soru sözcüğüdür? Buna bakalım. Kaç, kim, ne zaman, nasıl, ne kadar, hangi, neden gibi soru sıfatları, zamirleri ve zarflarından oluşan kelimelere soru kelimesi diyoruz. Türkçe'de de yirmi altı adet soru kelimemiz bulunuyor. Soru ekine gelelim şimdi. Soru sözcükleri gibi cümlede e, soru anlamı yapan bir ek bu. Mı, mi, mu, mü soru ekimiz. Bağlı olduğu sözcük ya da sözcük grubundan ayrı olarak yazılıyor. Soru kelimeleri ve eklerinin ne olduğunu öğrendik. Soru cümlelerine vurguya geçebiliriz. Soru kelimesiyle oluşturulmuş soru cümlelerine vurgu soru kelimesinin kendisindedir. Yani soru cümlesi ne, kaç, kim, hangi gibi kelimeleri ve türevlerini içeriyorsa vurgu bu kelimelerin kendisindedir. Soru ekiyle oluşturulmuş cümlelere gelirsek, soru ekiyle oluşturulmuş soru cümlesinde yani mı, mi ile oluşturulmuş cümlelerde vurgu soru ekinin bağlı olduğu sözcük ya da sözcük grubundadır. Yani mı, mi, mu'nun önündeki kelimededir. Örneklere gelelim. Örneklerle daha iyi anlaşılacaktır konu. sekiz tane örnek soru cümlesi aldım. Neredeyse hepsi tanınan şairlerin şiirlerinde kullandığı soru cümleleri. Sırayla gidelim. Bu kaçıncı bahçe gördüğüm tarumar? Bu soru kelimesiyle oluşturulmuş bir soru cümlesi. Kaçıncı burada vurgulu olan kelimedir. Zaten okurken de hissedebiliyorsunuz bunu. Bu kaçıncı bahçe gördüğüm tarumar? Kaçıncı kelimesinde vurgu var. İkinci örneğe geçelim. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Bu soru ekiyle oluşturulmuş bir soru cümlesi. Duyar mısınız? Bitişik soru ekiyle bitişik olan kelimemiz duyar. Daha önce de dediğim gibi soru ekiyle oluşturulmuş cümlelerde mı, mi, mısınız, müsünüzden önce gelen kelimede vurgu bulunuyor. Yani bu cümlede de vurgulu kelimemiz duyar. Bir sonraki örneğe bakalım. Bir daha hangi ana doğurur bizi? Burada e, soru kelimesi kullanılmış. Hangi ana diyor. Hangi kelimesi vurgulu olan kelimemiz. Dördüncü örneğe geçelim. Kendinin bile ücrasında yaşayan benim için gidecek yer ne kadar uzak olabilir? Bu yine soru kelimesiyle oluşturulmuş bir cümle. Okurken de hissettiniz mi bilmiyorum ama ne kadar cümlesinde vurgu var.
Hemen beşinci örneğe geçiyorum. Bu sonbahar sabahının donuk ince rengini nasıl anlatabilirim? Bu yine soru kelimesiyle oluşturulmuş bir soru cümlesi. Dediğim gibi bu cümlelerde vurgu soru kelimesinin kendisindedir. Yani burada vurgumuz nasıl sözcüğünde. Bir sonraki örneğe geçelim. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Burada soru eki kullanılmış. Soru eki benim kelimesine bitişik, benim kelimesi mi'den önce geliyor. Yani örnekte verilen benim vurgulu sözcüğümüz. Hemen son ikiye de bakıp bitirelim. Ne yani? Çocuklar hiç gülmeyecekler mi? Burada hem ne kullanılmış hem de mi soru eki kullanılmış. Bizim asıl üzerine durmamız gereken mi soru eki burada asıl soru anlamını sağlayan soru ekimizdir. Ne yani çocuklar hiç gülmeyecekler mi? Burada gülmeyecekler mi? Mi ile bitişik olan kelimemiz gülmeyecekler. Yani dolayısıyla mi'nin de önünde olduğu için soru, e, soru cümlesinde vurgumuz gülmeyecekler mi kelimesinde. Sonuncuya geçelim hemen. Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? Bu yine soru ekiyle oluşturulmuş soru cümlemiz. Yapabilir misin de vurgu var. E, misinden önce gelen kelime yapabilir vurgulu kelimemiz. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.